Sesli Köşe'den herkese merhaba. Bir duyuru ve çok sorulan bir soru hakkında hatırlatma yapmak istiyoruz. Yaklaşık 5 yıldır 365 gün devam eden yayınlar bundan sonra haftanın 6 günü olacak. Cuma günleri sizden kısa bir soluklanma izni rica ediyoruz. Ayrıca 6 Mayıs 2021 tarihinde duyurduğumuz gibi Sözcü ve Korkusuz yazıları gazetelerin yayımcısı Estetik Yayıncılık A.Ş.'nin kanala ihtar çekmesinden dolayı o tarihten itibaren seslendirilemiyor. Ve geçmişteki 7300 adet yazı da kanaldan silindi. Ve Murat Yetkin'in yazıları da yazarın ricası üzerine 23 Mayıs 2021 tarihinden itibaren seslendirilmiyor. Nefes aldığımız sürece umut var demektir. Sesli Köşe, Sesten Öte.